Hayatta bazı dönemler olur. Her şey sanki tersine akıyormuş gibi hissedersin. Para gelmez, fırsatlar görünmez, işler ilerlemez. Ne kadar çabalasan da görünmez bir direnç alanı seni geri çekiyormuş gibi olur. İşte o anlarda çoğu insan şansım yok der. Bazıları kısmetim kapalı diye düşünür. Bazıları ise kendini suçlar. Herhalde ben bir şeyi yanlış yapıyorum. Oysa gerçekte olan şey çok daha derindir ve kişisel değildir. Bütün bu hissin temelinde sadece tek bir soru vardır. Evrenle uyumda mısın? Evrenin kendine has bir akış ritmi vardır. Doğanın, nefesin, mevsimlerin, enerjinin bir ritmi olduğu gibi. Para enerjisinin de bir ritmi, bir dalga akışı vardır ve para bir toprak gibi ağır bir enerji değil. Tam tersine bir su gibidir. Akmak ister, hareket etmek ister, durgunlukta sıkışır, açıklıkta çoğalır. Bu videoda seninle birlikte para enerjisini akışa almanın en derin, en saf ve en gerçek adımlarına bakacağız. Çünkü bolluk dışarıdan gelmez, içsel uyumdan dışarı doğru yayılır. Evrenle hizalandığında para sadece gelir değil, gelmesi kolaylaşır. Bugün bilinç düzeyinde büyük bir kapı açıyorsun. Kendini akışa bırakmayı, evrenin işaretlerini okumayı, para enerjisinin neden bazen durduğunu ve nasıl yeniden hareketlendiğini birlikte keşfedeceğiz. Sana yol göstereceğim. Nefesini yavaşlat ve içinden sessizce şu soruyu sor. Hazır mıyım? Bu soruya verilen her içsel evet, evrenle kurduğun bağın güçlendiği andır. Evrenin temel işleyişi sandığından çok daha sade bir yasaya dayanır. Akış olan yerde genişleme vardır, direnç olan yerde daralma. Bu yalnızca ruhsal bir söylem değil. Doğanın nabzı böyle atar. Bir nehir akar, önüne engel koyarsan yön değiştirir, akamazsa taşar ama yine de yolunu bulur. Para enerjisi de aynı bu nehir gibidir. Akmak ister, dolaşmak ister, hareket etmeyi sever. Ona karşı gösterilen her içsel direnç akışını yavaşlatır. Peki bu direnç nedir? Direnç aslında zihnin güvenlik adına yarattığı görünmez bariyerlerdir. Emin değilim, ya olmazsa, kaybedersem gibi cümleler enerjinin hareketini durduran mikro blokajlardır. İnsan kendisini koruduğunu sanır ancak aslında bolluğun yönünü kapatır. Bir kapıyı kapatırken yalnızca korktuğu şeyi dışarıda tutmaz. Aynı zamanda içeri girecek olanı da engeller. Evren ise sürekli bir denge halindedir. Senin enerjine cevap verir, niyetine karşılık oluşturur, içsel titreşimini dış gerçekliğe çevirir. Bu yüzden benim için hiçbir şey yolunda gitmiyor dediğinde evren bunu bir talimat gibi alır. Çünkü evren kelime değil, enerji okur. Söylediğin değil, hissettiğin çağrılır. Akış yasasının en büyük sırrı budur. Evren senin duyguna hizalanır. Para enerjisinin bazı insanlarda hızlı, bazılarında ağır akmasının nedeni de budur.
Para, yüksek akış enerjisiyle uyum ister. Eğer içsel halin sıkışık, gergin, endişeli ya da güvensizse para enerjisi de seninle aynı titreşimde kalır ve ağırlaşır. Bu yüzden bazen ne kadar çalışsan da sonuçlar yavaş gelir. Çünkü zihinsel ritmin evrenin ritmiyle uyumlu değildir. Akış yasasında önemli bir başka noktada izin mekanizmasıdır. Evren zorla açılan kapılardan bolluk akıtmaz. O izin verilen yerlere akar. Hazırım demek çoğu insana basit gelir. Oysa bu kelime yüksek bir kapı açar. Hazırım demek teslimiyet demektir. Zihinsel dirençten çıkıp akışa güvenmek demektir. Bana doğru geleni kabul ediyorum demektir. İşte bu noktada şunu bilmelisin. Para enerjisi sana karşı değil, seninle aynı ritme girmek için bekliyor. Sen içsel olarak hizalandığında evren sana zaten açık olan yolları daha görünür hale getirir. Tesadüfler artar, fırsatlar hızlanır, kapılar kolaylaşır. Akış yasası budur. Direnci çözdüğünde bolluk kendiliğinden gelir. Para enerjisinin akışını belirleyen şey, düşündüğünden çok daha derinde yatan bir alandır. Alt bilinç. İnsan para ile ilgili tüm duygularını, inançlarını ve korkularını bu alanda taşır. Ve ilginç olan şu ki biz yetişkin olduğumuzda para ile ilgili düşüncelerimizin çoğunu kendimizin zannederiz. Oysa onların büyük kısmı çocukken duyduğumuz cümlelerin yankılarıdır. Para kolay kazanılmaz. Bizim ailede kimse zengin olmadı. Çok para insanı bozar. Ucuza al, fazla harcama, dikkatli ol. Para biriktirilir, harcanmaz. Zenginler zaten hile yapıyor. Bu cümleler sadece söz değildir. Bilinçaltına işlenen kodlardır ve bu kodlar yetişkinlikte para enerjisinin akışını ya hızlandırır ya da kapatır. Bir yetişkin olarak çok çabaladığın halde para kazanmakta zorlanmanın en büyük nedeni çoğu zaman farkında olmadan bu kodlarla uyumlu bir yaşam yaratmandır. Alt bilinç, doğruluğunu sorgulamadığın ama gerçek zannettiğin tüm kayıtların deposudur. Bu alan hak etmek ve hak etmemek duygusunu da burada taşır. Eğer alt bilinç düzeyinde kendini yeterli görmüyorsan, para enerjisi sana doğru gelmeye başlasa bile onu tutamazsın, elinde kalmaz, fırsatlar kaçar, kararlar gecikir, bolluk enerjisi yaşamında uzun süre kalamaz. Bunun nedeni senin değersiz olman değil, alt bilincinin ben o kadar değilim demesidir. Bilinç dışı bu kayıtlar para enerjisinin ritmini kırar. Çünkü alt bilinç gerçekliğini belirler. Sen para istiyorum dersin, alt bilinç risk der. Sen bolluğa açığım dersin, alt bilinç dikkat et der. Bu çelişki para enerjisinin yönünü karıştırır. Bir diğer derin kök ise alt bilinçteki eksik fazla dengesi algısıdır.
Alt bilinç, hayatta kalmak için güvende hissetmek ister ve çoğu insanın bilinçaltında bolluk değil, kıtlık güvenli gelir. Çünkü kıtlık tanıdıktır. Bilinçaltı tanıdık olana tutunur. Yeni olan, bilinmeyen olan ise tehdit gibi algılanır. Bu nedenle bazı insanlar daha fazla para kazandıklarında kendilerini tuhaf bir baskı altında hissederler. Bu baskı yeni bilinç seviyesine uyumlanamamaktır ve para enerjisi bu uyumsuzlukta hızla dağılır. Bir diğer önemli kök aile sistemiyle ilgilidir. Ailede para ile ilgili yaşanan duygular, travmalar, kayıplar ve inançlar kuşak boyunca aktarılır. Kimi ailelerde para hep zor, hep çetin, hep emekle alınan bir şey olarak kodlanmıştır. Bu kod fark edilmediği sürece devam eder. Ama bilmelisin ki alt bilinç bir kader değildir. Alt bilinç yeniden programlanabilir bir alandır. Yeni kayıtlar kabul eder, eski kayıtları çözer, güçlü bir şekilde dönüşebilir ve para enerjisinin gerçek akışı tam da bu alanda başlar. İçsel izin seviyeni yükselttiğinde, alt bilincin para enerjisini nasıl yönettiğini anlamanın bir diğer boyutu da hak etme duygusunun sessizce nasıl çalıştığıdır. Birçok insan bilinç düzeyinde bolluğu ister ancak alt bilinçte o kadar iyi bir şey bana gelmez inancı saklanır. Bu inanç fark edilmediği sürece kişi ne kadar çabalarsa çabalasın bolluğu tutamaz. Çünkü alt bilinç kendini hangi seviyede görüyorsa hayatı o seviyede sabitler. Bazen para enerjisinin akışını engelleyen şey başarısızlık korkusu değildir, başarı korkusudur. Daha fazla para kazandığında yaşayacağı değişimi bilmediği için bilinçaltı bu yeni seviyeyi tehditle eşdeğer görür. Ya başaramazsam, ya sürdüremezsem, ya elimden giderse gibi cümleler kişinin farkında olmadan bolluğu geri itmesine neden olur. Oysa tüm bu soruların ardında tek bir ihtiyaç vardır: güven. Alt bilinç kendini güvende hissettiği anda para enerjisi çok daha hızlı akar. Bu yüzden para ile ilgili alt bilinç kayıtlarını fark etmek bolluğun önündeki en büyük kapıyı aralar. Çünkü para akışının gerçek başlangıç noktası zihnin değil, bilinçaltının izin seviyesidir. Sen alt bilinçte izin verdiğinde evren bolluğu sana ulaştırmakta hiç zorlanmaz. Para enerjisini akışa almak sanıldığı gibi yalnızca olumlama yapmakla, dilek tutmakla veya olur inşallah demekle gerçekleşmez. Para enerjisi zihninle, duygularınla ve davranışlarınla uyum istediği için üçlü bir hizalanma gerektirir. Bu hizalanma günlük yaşamda fark ettiğin küçük alışkanlıklarla başlar. Çünkü enerji en çok tekrar eden şeylerde kendini gösterir. Para enerjisini akışa almanın ilk pratiği bilinçli açıklık çalışmasıdır. Bu, gün içinde kendini kapalı hissettiğin anları fark etmekle başlar. Örneğin bir fırsat geldiğinde ama diye başlayan iç sesin aslında enerjiyi kapattığın andır. O an kendine yumuşak bir soruyla yaklaşabilirsin.
Bu gerçekten mümkün olmayacağı için mi böyle hissediyorum? Yoksa sadece alışkanlığım mı konuşuyor? Bu soru bile enerjiyi açar. Çünkü farkındalık kapalı olan alanı görünür kılar. İkinci pratik enerji odağını değiştirmektir. Çoğu insan gün içinde farkında olmadan yokluğa odaklanır. Yetişmeyen paraya, ödenmesi gereken borçlara, geciken kazanca. Zihin nereye odaklanırsa orayı büyütür. Bu yüzden kendine küçük bir çalışma belirleyebilirsin. Her gün 3 bolluk işareti bulmak. Bunlar çok büyük şeyler olmak zorunda değil. Birinin sana kahve ısmarlaması, beklediğin bir şeyin kolayca çözülmesi, zamansız bir kolaylık. Bunlar para enerjisinin ben buradayım diyen küçük ışıklarıdır. Üçüncü pratik ise enerji boşaltma çalışmasıdır. Para enerjisi üzerindeki duygusal yüklerle ağırlaşır. Kaygı, endişe, suçluluk, geçmişte yapılan hataların pişmanlığı, bunların hepsi akışı yavaşlatır. Her gün birkaç dakikalık kısa bir ritüel yapabilirsin. Avuçlarını kalbinin üzerine koy, derin bir nefes al ve içinden sessizce şunu söyle: Bu duyguyu taşıyorum, farkındayım ama artık bırakmaya niyet ediyorum. Zihin bu niyetle birlikte eski kalıplara tutunmayı bırakır. Dördüncü pratik, para enerjisinin davranışla mühürlenmesidir. Evren niyeti sever ama eylemi onaylar. Eğer küçük bir hedef belirleyip ona doğru her gün minik bir adım atarsan, para enerjisi bunu onay olarak algılar. Örneğin bir şey satmak istiyorsan araştırma yapmak bile bir adımdır. Bir iş kurmak istiyorsan taslak oluşturmak bile akışı başlatır. Enerji durağanlığı sevmez, hareketi takip eder. Beşinci pratik, içsel izin seviyeni yükseltmektir. Kendine şu soruyu sor: Daha fazla para kazandığımda nasıl hissedeceğim? Çoğu insan şaşırır çünkü genişlemek kadar korkutucudur. Yeni bir seviyeye adım atmak içsel bir dönüşümü de beraberinde getirir. Bu yüzden para gelmeye başladığında baskı hisseden çok kişi vardır. İçsel izin seviyeni yükseltmek için kendine şu cümleleri hatırlatabilirsin. Daha fazlasını taşıyabilirim. Yeni seviyelere uyumlanabilirim. Gelen her şeyi yönetebilirim. Bu cümleler bilinçaltına güven sinyali gönderir ve akışı hızlandırır. Altıncı pratik ise niyet, eylem, enerji üçlüsünü dengelemektir. Niyet etmek zihni açar, eylem enerjiyi hareket ettirir, duygusal uyum ise akışı sabitler. Bu üçü birlikte olduğunda para enerjisi en güçlü haline ulaşır. Tek bir alan eksik kaldığında akış yavaşlar. Bu yüzden hem içsel hem dışsal uyumu korumak para enerjisinin doğal ritmine girmene yardımcı olur. Para enerjisini akışa almak büyük adımlar değil, istikrarlı ve farkındalıklı küçük adımlarla başlar. Ve sen bu pratikleri uygulamaya başladığın anda içsel ritmin evrenin ritmiyle uyumlanmaya başlar.
Para enerjisini akışa almanın 7. ve en derin adımı ise yaşamınla kurduğun ilişkiyi yeniden tanımlamaktır. Çünkü para sadece bir araç değildir. Aynı zamanda kendinle kurduğun ilişkinin yansımasıdır. Kendine değer verdiğinde, içsel sınırlarını koruduğunda, enerjini doğru yerlere yönlendirdiğinde para da aynı hizayı takip eder. Para senden ayrı bir güç değil, seninle birlikte hareket eden bir bilinç alanıdır. Bu yüzden her gün kendine şu soruyu sorabilirsin. Bugün enerjimi nereye veriyorum? Enerjini tüketen insanlar, seni aşağı çeken düşünceler, seni sabote eden alışkanlıklar. Bunların her biri para akışını zayıflatır. Enerjini korumaya başladığında para enerjisi de kendine güvenli bir alan bulur. Çünkü akışın temel koşulu içsel bütünlüktür. Son olarak para enerjisini akışa almak bir sonuç arayışı değil, bir yolculuk uyumudur. Sen uyumlandıkça para kendiliğinden gelir. Zorlamak yerine izin vermek, beklemek yerine hizalanmak, kaygı yerine güvenmek. İşte akışın gerçek sırrı budur. Şimdi derin bir nefes al. Çünkü anlattığımız her şey sadece bir bilgi değil, senin içsel alanında yankı bulan bir çağrıdır. Belki bu videoyu dinlerken bazı cümleler kalbinle konuştu, bazıları zihnini rahatlattı, bazıları da sana unuttuğun bir şeyi hatırlattı. Evren sana karşı değil, evren seninle birlikte akmak istiyor ve para enerjisi bu akışın en görünür yansımalarından biri. Bugün fark ettiğin her şey yaşamında yeni bir seviyenin kapısını araladı. Artık biliyorsun ki para sadece bir miktar değil, bir ritim, bir frekans, bir uyum halidir. İçsel ritmin değiştiğinde dış gerçekliğin de değişir. Çünkü gerçek dönüşüm dışarıda değil, içeride başlar. Ve sen bugün bu dönüşümün ilk adımını attın. Kendine karşı sert olma. Yıllardır taşıdığın para inançlarının birçoğu sana ait değildi. Ailenden, toplumdan, öğretmenlerinden, geçmiş deneyimlerinden aldığın kayıtların bir devamıydı. Şimdi onları fark etmen bile büyük bir ilerleme. Çünkü bilinç fark ettiğinde dönüşüm başlar. Kökleri yıllar öncesine dayanan inançların bile sen onları görmeye başladığında çözülür. Bu yüzden kendine güvenebilirsin. İçsel değişim düşündüğünden daha hızlı etkisini gösterir. Şimdi içinden sessizce şunu söyleyebilirsin. Ben akışa açığım. Bu cümle evrene verilen büyük bir niyettir. Direnci bırakmanın, teslimiyetin ve güvenin işaretidir. Akışa açılmak demek, kapıları zorlamayı bırakmaktır. Olması gerekenin sana doğru gelmesine izin vermektir. Ve evet, para enerjisi de bu izinle birlikte harekete geçer. Hayatına gelecek fırsatları hemen görmeyebilirsin ama hissetmeye başlayacaksın. İçsel bir hafiflik, yeni bir rahatlık, yeni bir açıklık. Bunlar akışın ilk işaretleridir.
Evren seninle konuşur. Sen uyumlandığında mesajları daha net duyarsın. Unutma, bolluk dışarıdan alınan bir ödül değil, içeriden yayılan bir hal. Sen içsel frekansını yükselttiğinde dış dünya sadece seni takip eder. Hiçbir şey zor değil, hiçbir şey uzak değil. Her şey sen hazırım dediğinde yaklaşmaya başlar. Bu yüzden bu kapanış cümlesi sana hediyem olsun. Ben evrenle uyumdayım. Para enerjisi bana kolayca akar. Bolluk hayatımın doğal hali. Bu cümleyi her söylediğinde akış biraz daha hızlanacak ve sen buna tamamen hazırsın. Ve son olarak kendine bir an ver. Bugün duyduklarını, hissettiklerini ve içinden yükselen o hafif titreşimi fark et. Bu titreşim dönüşümün başladığının en net işaretidir. Çünkü enerji önce hissedilir, sonra yaşamda görünür olur. Bu yüzden kendine zaman tanı. Akışın ritmine uyumlanırken evrenin senin adına çalıştığını bil. Attığın her içsel adım dış dünyada yankı bulacak. Bolluk artık seni arıyor.